Kıyametin vaktini Peygamberimize e, Cenab-ı Allah vahiy ile bildirmiştir. Allah gaybı hiç kimseye bildirmez diyor Cenab-ı Allah ayette. Ama peygamberleri hariç, onlardan seçtikleri hariç onlara bildiriyor. E, peygamberimize bütün kıyamet alametlerini, delillerinden, detaylarından bildirmiş Cenab-ı Allah. Dediklerin aynısından çıkmış mı?
İnşallah.
Bitti. Bak Allah ispat etmiş. Allah ne diyor ayette? Size ayetlerimi şeytandan Allah'a sığınırım ufuklarda ve kendi nefsinizde göstereceğim. Siz de bak görüp, bilip tanıyacaksınız diyor. Biz de bak gördük, bildik ve tanıdık.
İnşallah.
İnşallah. Değil mi? Dolayısıyla gaybı Allah'ın bildirmesi Kur'an'da haktır. Peygamberlerine gaybı bildirir. Yani ve çok fazla da örnek vermiştir Allah gaybı, e, hangi gayb bilgilerini bildirdiğini ve hangi peygamberlere bildirdiğine dair Kur'an ayetleri vardır. O gaybı kimse bilemez, şu bu falan, bunlar doğru değil bunlar. Gaybı Allah'ın bildirdikleri bilir. Halk bilmez. Allah'ın bildirmedikleri bilmez. Peygamber nasıl bilmez Allah bildirdi mi? Bilir tabii ki. Detay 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 anlatmıştır. Ta Mehdi'nin kaşından gözünden tut, o devirde olacak olaylara kadar, ondan sonraki olaylar. E kardeşim bakıyoruz bütün alametler çıktı. Aynısından çıkıyor. Nasıl gayb bilinmiyordu? E demek ki biliniyormuş. E Allah da ispat edip gösteriyor işte.